Ben bilmiyorum.
Röbdöşambr beylerin sabahleyin üstlerine giydiği, pijamanın üzerine giydiği giysi yavrum.
Maalesef bilgimiz yok.
Hayır.
Bilgimiz yok.
Röbdöşambr. Nedir lan?
Maalesef bilgimiz yok.
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor şu anda.
Erkeklerin giydiği gecelik mi oluyordu?
Bilmiyorum.
Ne? İlk defa duyuyorum. Röbdöşambr. Kelimeden yola çıkıyorum da Röp. Şambır. Vallahi bilmiyorum.
Türkçe bir kelime değil bir defa.
Makine gibi yani bir
Fotoğraf makinesi gibi bir şey mi acaba? Fotoğraf
ne bileyim, sanki elektronik eşya gibi geldi ama Ne çıkar?
İpucu verin. Büyük ihtimal.
Etek.
Bayan giysi büyük bir ihtimal, erkek değil herhalde.
Tight.
Al, aa, tamam dur. Şey gibi. Atatürk'ün giydiği bir kıyafet vardı. Muhtemelen onun gibi bir şey herhalde.
Resmi kıyafet mi?
İçinde ne giyilir?
Hiçbir fikrim yok. Tahminde bulunamıyorum.
Nasıl? Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Röbdöşambr. Bir yiyecek olması lazım sanırsam ama bilmiyorum.
Erkeklerin sabah kalktığında giydiği şey değil mi?
Vallahi hiç duymadık, yalan yok.
Röbdöşambr. Bilmiyorum. <laughs> Bir fikriniz var mı?
Tekrar duyalım. Fransızca bir kelime gibidir.
Hiç duymadık yani.
Röbdöşambr. Yemek ismi mi?
Yemek değil ya. Ben duydum da bilmiyorum.
Röbdöşambr. Hiç duymadım.
Sizden duyabilir miyiz?
Pijamanın üstüne giyilen bir sabahlık gecelik kıyafeti.
Evet.